Heimlich manevrası nasıl yapılır? Çocuklarda Heimlich manevrası aynı yetişkinlerde olduğu gibi yapılır. Tek fark ya çocuğun boyuna inerim, diz çökerim ya da çocuğu benim hizama alırım. Aynı yetişkinlik gibi yaparım. Çocuklarda Heimlich manevrası da bu şekilde. Bebeğe geldiğimizde bebeklerde Heimlich manevrası bebeği oturt desen oturamaz, dikel desen dikilemez. O yüzden biz bebeği kucağımıza alıyoruz, elimize ata biner pozisyona getiriyoruz. Ata biner pozisyona getirdik. Oturmamız gerekiyor. Kişiyi bebeği taşırken dirseğimizden dizimizden destek alabilmek için. Aldım. Önceliğim ağız kontrolü yapmak. Ağzın içinde herhangi bir şey var mı yok, var mı yok mu? Varsa alıyorum. Çene kemiğine işaret parmağımı takıyorum. Eğer cismi göremediysem. Taktım. Diğer koluma alabora ediyorum. İki kürek kemiğinin tam ortasına 5 kez vur süpür. Çıkmadı. Diğer koluma yatırıyorum. Kalp masajı yaptığım yere, kalp masajı yaptığım parmaklarla hem it hem çek, hem it hem çek. Bastır ittir, bastır ittir yapıyorum 5 kere. Çıkmadı. Tekrar 5 kez sırta vur. Çıkmadı. 5 kez karnına bası. Ne zamana kadar? Cisim çıkana kadar ya da bilinci kapanana kadar. Bilinci kapanırsa sert zemine yatırırım. Temel yaşam desteği yine solunumla başlarım. Bu da bebeklerde Heimlich manevrası.